Bora. Bora dur, emanet atma. Ne yapacağız? Bora.
Acele et lan.
Hakan ne yapsak oğlum bu çocuğa? Bana bak Hakan. Şş, ne yapsak?
Bak kaya kaya aşağı in.
Ufuk.
Kaya kaya kaya.
<laughs>
Amına koyayım saç. Yani hiç ağaca tırmanmadın mı oğlum sen?
Dur var mı çok bakayım mı?
Hadi daha bayrakları açacağız ya. Lan kaya kaya insene oğlum.
Şu anda aşağı inememekte. Dur bakayım bir. Bora atla şuradan kardeşim bak.
Bırak bırak. Hadi be oğlum ya.
Kaldırıyorum.
Lan zıpla.
Evet. Tamam. Eyvah.
Elindeki buradan açsana oğlum.
Aa, eyvah. Aynasızlar da geçiyor bu arada. Çekiyorum onları.
Yüksek.
Çek, aynasızlar geçiyor. Hakan.
Hiçbir şey olmaz, rahat olun.
Hakan dün biz bunlara ne yaptık?
Bora. Abicim.
Aynasızlarda dün işimiz oldu değil mi?
Sen kaya bak şu öbüründen. Kaya kayın. Orada bir kısım var zaten. Basarsın ona.
Sayın seyirciler şu anda Hakan'ın <laughs>
Lan kay be kay. Bak şurada çıkıntı var solda.
Lan kaysana kaysana ulan, hiçbir şey olmaz lan, kay.
Lan kay, hiçbir şey olmaz be oğlum.
Kay kay.
Sarıl ağaca. <laughs> Öbürü. Yanındaki.
Şu anda çekmekteyim. Aa Bora şu anda atla buradan gel. <laughs>
Gel gel.
Bora beyler bir dakika. Bora kamerayı salla. Ufuk.
Bana bak, oradan sark kendini.
Ufuk. Ufuk. Kamerayı salla düşerken.
Gel gel demire tutun sakin şu demire tutun.
Hakan. Hakan. Ne yapsın sence?
Demire tutun.
Dur dur dur. Hakan atlan müdahale yap müdahale.
Ha bak burada da var. Bak bak buraya.
Yardımcı ol çocuğa. Ufuk sen de bırak.
Gel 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 gel. Burası işte bak.
Ufuk gel gel yanıma gel. Çabuk çabuk.
Demire tutun. İçeri.
Atla.
Ananı sikeyim.
<laughs> Evet kazandık.
Amınıza koyayım ya.
Şunu tut ulan, tut taşı bir.
<laughs>